Buyurun. Buyurun.
İsmim Hakan, Atılım Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Benim sorum milli savunma alanındaki yapılan teknolojik gelişmeler, İHA, SİHA, Kızılelma tarzında. Bu yatırımlar devam edecek mi? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz yetmiş dört gizli bir Bakanlar Kurulu kararı var savunma sanayi ile ilgili. bin dokuz yüz yetmiş dört. Ve o dönem açılan pek çok kurum var. İşte Aselsan'ı var, Havelsan'ı var, Roketsan var. Kurtuluş Savaşı'ndan hemen sonra Kırıkkale'deki entegre savunma sanayi fabrikalarımız var. Bütün bunların hepsi var ve gayet güzel çalışıyorlar. Yalnız Aselsan'da çalışan çok nitelikli elemanlarımızın büyük bir kısmını Hollanda kaptı. Hala gidiyorlar. Bunların tamamının geliştirilmesi ve büyümesi lazım. Yatırımların mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin bulunduğu coğrafya jeopolitik olarak çok kritik bir yerde. Hemen yanımız Orta Doğu var. Orta Doğu kan gölüne dönmüş vaziyette. Türkiye'nin güçlü olması lazım. İran Amerika ile çatışıyor. Türkiye'nin güçlü olması lazım. Yunanistan'la arada bir işte malum asarız keseriz diye bağırıp çağırıyoruz. E, Türkiye'nin gene bu bölgede güçlü olması lazım. Güç aynı zamanda sizin savunma sanayinizin güçlü olmasına bağlıdır. Eğer bu alanda güçlü olursanız illa silah kullanacağım diye bir kural yok. Ama herkes bilmeli ki e, Türkiye savunma sanayinde önemli bir aşamayı kat etmiş vaziyette. Onların tamamı büyütülecek. Eğer siz sadece özel sektöre verirseniz, diyelim ki arkadaşımız İHA'yı yapıyor. Sadece özel sektöre verirseniz bu da Türkiye için büyük bir risk. Neden? Yarın fabrikayı kalktı, Amerikalılara sattı.
Ya da Katarlılara.
Ya da Katarlara bizim tank paleti verdiğimiz gibi Katarlara verdi. Olmaz. Dünyanın bütün demokrasilerinde artı otoriter rejimlerinde savunma sanayi mutlaka devletle beraber yürümek zorundadır. Çünkü silahı kullanacak olan kim? Ordu kullanacak. Savunma sanayini devlet kontrol edecek ama aynı zamanda özel sektör belli parçalarını üretebilir, daha nitelikli üretimlere geçebilir, bir rekabet ortamı yaratılabilir. Bunların hepsi mümkün. Ama savunma sanayinin mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Savunma sanayinin bir başka özelliği daha var. Katma değeri yüksek ürün üretmede en önemli alan. Aynı zamanda uzay sanayi. Kaç bin derecede yanmayan boya, füze atmosfere girdiğinde o kadar çok ısınıyor ki ama o boyanın yanmaması lazım, korunması lazım. Buna benzer pek çok gelişmelere imkan sağladı, cep telefonları dahil.
Doğru. Evet.